Evet, 34.004 kanalında bugün Ege ve Bulut var. Çok iddialı olduklarını söylüyorlar bu taş kağıt makasta çok iddialıymış. Hanginiz daha iddialı?
Ben.
İkiniz de biraz böyle bir güven var yani. Peki bunda bir ceza meza bir şey var mı?
Var.
Ne var ceza olarak?
Evet. Yumurta suyu.
O ne? Ver bakalım. Bu ne ya?
Yumurta suyu.
Yumurta suyu mu?
Evet.
Şöyle gösterelim o zaman. Yani kaybeden bunu içecek mi?
Evet.
Yani iddialı olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet.
Bulut, bu maçtan sonra beraber mi bir maç yapsak?
Olur.
Olur. Ege? Bakalım.
Belki de seni de yenebilirim.
Beni mi yenecek? <laughs> Bak bak bak. Beni yeneceğini söylüyor bak. Yenebilir mi?
Yenebilir belki.
Yenebilir mi?
Aha, yenebilir belki.
İyi, neyse siz bir maç yapın bakalım. Ondan sonra biz bir görelim bakalım kim yeniyor, kim yenmiyor, ne oluyor, ne bitiyor. O zaman bir başlayın. Hadi bakalım. Kaçta bitiyor? Kaçta bitsin Bulut?
5'te bitsin.
5'te mi?
10.
Onda mı bitsin?
Evet.
Bence de Bulut. Bence de onda bitsin. 5 dakika 5 olursa hemen biter. 5 nedir yani? 1, 2, 3 bitti. Hatta 10 da bana kalırsa 10 da şey ya. Şöyle yapalım. Buldum. Ama 5 yapsak kazanan mesela bir sen kazanırsan, bir Bulut kazanırsa üçüncü 5'i yapmış oluruz. Yani 15 olmuş olur. Öyle mi yapalım yoksa?
Olabilir.
Olur. Hadi yapalım.
O zaman aynen 5-5 yapalım o zaman. Başlıyoruz. Hadi bakalım başlayın. 1, 2, 3.
Yendim.
1, 1, 0. 1-0 Ege önde. 1-1 mi oldu?
2-1.
2-1.
3-1.
3-2.
3-2. Bulut yakalayacak. Bence Bulut yakalayacak.
4-2. 4-3.
4-3 Bulut alırsın sen.
4-4.
4-4 Bulut.
5-4.
Beşe.
Bir dakika, bir dakika. 5-4. Kim kazandı şimdi bunu?
Ben.
İlk eli sen mi kazandın?
Evet.
Ya.
İlk eli abin kazandı. Öyle mi Bulut? Tamam. O zaman ikinci ele başlıyoruz. Evet bakalım.
Hadi bakalım. 1 0. Hadi 1 0.
Bir
Bulut önde. Bulut önde gidiyor.
1 1.
1-1. Ege 1-1 yaptı.
2 1.
2-1 oldu.
3 1.
3-1.
3 3.
3-2.
3 3.
3-3.
4 3.
4-3. Bulut. Kim?
4 3. 5 3.
5-3 Bulut mu?
Evet.
5 3.
O zaman ne oldu? 1-1 mi oldu?
1 1.
Evet.
O zaman son el bunu 5 yapan mı olsun? Yok ya.
10.
Daha fazla olsun.
Bence 10 olsun, 10 olsun.
10.
10 olursa daha iyi olur.
Yok.
Çünkü 5 5 olmuyor ya. Çok çabuk bitiyor. 10 yapalım. Başlayın.
1 0. 2 0. 2 2.
2-2 Bulut yakaladı.
3 2.
3-2.
3 3.
3-3.
Tamam.
Böyle.
Kaç kaç?
4 3.
<laughs> 4-3.
4 4. Ben kazandım.
Yok.
Yok, onda bitiyor, onda bitiyor.
Onda bitiyor.
Ben.
<laughs> Onda bitiyor.
Kaç kaç?
Onda bitiyor, onda bitiyor.
<laughs>
Devam, devam, devam. Bir dakika dur.
Bir dakika kaç?
Dur, dur, dur.
Kaç kaçtı?
Dur bir dakika, kaç kaç?
4 6.
Kaç?
4 6.
Yok bir dakika.
Yo.
Bence abi mızıkçılık yapıyor. Yok yok yok, bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Yok, yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Onda biter. Bu sefer düzgün sayın. Onda biten kazanıyor ve şeyi de içmiş oluyor. Yumurta suyunu içmiş oluyor. Başlayın.
1-0.
Bir dakika. Dur dur dur. Bulut yetişemiyor. Aynı anda başlayacaksınız. 1 2 3 diyorsunuz. Aynı anda başlıyorsunuz. Sen yapıyorsun, Bulut geri kalıyor. Başla.
Bir dakika.
Bak olmuyor.
1 1 2.
Sayın sayın. 1 2 3 diye sayın.
Dur.
Hadi Bulut.
Dur dur unuttum
1
<laughs>
unuttum. Bir daha bir daha.
1 1 2 3 hadi. Ben kazandım.
Olmaz olmaz. Sen onu görüyorsun, ona göre yapıyorsun. Ya. Aynı anda, aynı anda Bulut.
Hadi. 1 2 3.
1 2 3.
Evet böyle.
1 1.
1 1 2 1
2 1. 2 2.
<laughs> 2 2 Bulut yakaladı.
Ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oo!
3-2.
2-2'den devam edeceğiz.
2-2.
Tamam.
2-2 mi şu an?
Evet.
Evet.
Tamam, 2-2'den devam ediyoruz.
3-2. <laughs> Ay böyle yap.
Kaç?
3-2.
Böyle yap.
<laughs> Yok yok, sayılmaz.
Tamam tamam.
Sayılmaz.
<laughs> Tamam.
Sayılmaz, sayılmaz.
Sayılmıyor.
Hadi.
Yok yok yok. Kaç? 3 3 2
3 3 2. 3 3.
3-3.
3 3.
4 3. 4 4. Ben kazandım.
Ya.
5.
Bir dakika.
Bir daha.
Bir dakika, 5'te bitmiyor ki.
Onda bitiyor.
Biliyorum daha var.
10'da bitiyor. Şu an kaç oldu?
5 4.
5.
5-4. Bulut bence yakalarsın.
Yakalarım.
Hadi başlıyoruz. 1 2 3. Yok yok, ben sayıyorum, ben sayıyorum.
Bu sayılmaz.
Ben sayıyorum. Sayılmaz. 1 2 3. Evet.
6 4.
6 4
6 5.
6 5
6 6.
6 6. Bulut yakalarsın.
7 6.
7 6
7 7.
7 7
8 7. 9 7. 9 8. 9 9.
9 9 mu?
Evet.
Kim? Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Dur dur dur.
Yendim.
Dur dur dur.
Yendim.
Bir saniye dur.
Yok yok yok.
Dur saymıyor bir dakika.
Yendim.
Bir dakika, bir dakika dur.
Bu sayılmaz bir dakika.
Bir dakika, yok.
Yendim ama.
Hayır.
Kim? Bulut mu yendi?
Ben evet.
Evet.
Bak.
Ama bir daha.
Bak kameradan açar bakarım.
Vallahi ben yendim. İstersen bak kamerada.
<laughs>
Ama bir daha yapalım. Ya bir tane.
Bir daha yapalım. <laughs> Bir daha yapalım diye bir şey yok.
Ben yendim.
Kim yendi?
Ben.
Bulut.
Bulut mu yendi?
Hadi iç iç iç.
Bak. Bir dakika dur. Bulut. Şimdi kaç kaç bitti?
Şimdi 10'a 9.
10'a 9. Bulut bir farkla yendin mi?
Evet.
Yani
<laughs>
Ege ne diyorsun?
bir şey değil.
Bir şey diyemiyorsun. Şimdi içecek misin yani? Bulut. Bence abine bir şans verebilirsin.
Tamam.
Ne yapacaksın?
Başka bir şey yaptır.
Yok, başka bir şey yaptırmak yok da.
<laughs>
Bu ceza güzel. Bu ceza güzel de.
Ege. 3 tane hakkım var.
Ne?
Maçı uzatmalara götürebiliriz.
Aynen.
Maç için 3 tane hakkım var.
Bir dakika. O zaman şöyle yapalım. Bulut şimdi kazandığına göre Bulut sen abine kıyak mı yapacaksın? O zaman ne yapıyoruz? 5'te bitsin. 5 yapan kazanıyor.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Başlıyorsunuz.
1-0.
1-0.
1-1. 2-1.
3.
2-2. 3-2.
3-2 kim önde?
Ben.
3 3.
3 3. 4 3.
4 3.
Bulut alırsın.
5 3.
Hayır, 4 4.
4-4.
Ya.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Böyle yaptım.
Yok yok.
Aynı yaptık.
4-4. 4-4 aynı yaptınız.
Evet, bir daha.
4 4.
4-4 aynı yaptınız. Bir dakika, yok yok. Abin sana bakıyor, ona göre elini şey yapıyor. Ben bakıyorum.
Tamam.
Aynen. 1, 2, 3 başla. Evet.
Tamam.
Abim mi yendi?
Ben yendim.
Yine mi sen yendin? <laughs> Peki o zaman yapacak bir şey yok. Bu ceza iyi mi? Yoksa buluta bağlı. Eğer bulut derse yok. Yani şimdi abim yumurta zaten sevmiyor. Sevmediği bir şeyi koymuşuz zaten ceza olarak.
İyi.
Başka bir şey de yaptırabilirsin. İyi düşün. Mesela bakkaldan bir şey aldırabilirsin canım böyle cips istiyorsa. Vallahi aranızda çözün. Yoksa ben müdahale edersem o yumurta suyu içilir. Kaçış yok. Yumurta suyu biraz yani içilir. Söyleyeyim ben.
Ceza verebilir miyim?
Verebilirsin. İstersen masaj bile yaptırabilirsin. Bir dahaki oyunda daha güzel cezalar. Böyle tek cezayla olmuyor.
Buldum.
Öyle yumurta suyu iç. Bilmem ne.
Buldum.
Bak burada koskoca 34.004 kanalı var. Bak o kadar abonemiz var.
Buldum.
Bu böyle bir tane yumurta suyunla olacak iş değil yani, ben size söyleyeyim.
Baba buldum.
Ne buldun? Söyle bakalım.
15 tane şınav çekeceğim.
15 tane şınav mı?
Evet.
Onda bir şey yok ki onu.
Hayır, o 15.
15. 15 herhalde.
Ya.
Biraz zor galiba 15. Çekebilecek misin Ege?
Bilmem.
Vallahi şu an ne istese yaptırır. İsterse ayaklarını uzat, masaj bile yaptırabilirsin. Ama yok. Biz o yumurta suyunu içirelim. İçirelim mi?
Olur.
He?
Ya.
Evet, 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 evet. Alkış, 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 alkış. İçiyorsun, içiyorsun.
Hadi iç.
Ege içiyorsun. Bak bizim zaten burada fon müziğimiz de çalıyor. Fon müziğimizle birlikte onu içmen lazım. Bak fon müziğimize şimdi ayıp olabilir. <laughs> Ege, biliyorum yumurta suyunu çok seviyorsun. Artık onu tek kalemde içmen lazım. Böyle tek yudumla içmen lazım.
<laughs>
Sayıyoruz. Ondan geriye sayıyoruz ve Ege'ye yumurta suyunu içiriyoruz. 1, 2,
2, 3, 4,
3, 4,
5,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9, 10.
Evet, içiyorsun.
Hadi iç.
Bak fon müziğimiz bitiyor. Dur bir dakika, fon müziğimizle birlikte içeceksin. Öyle olmaz.
Hadi iç. Al iç.
Fon müziğimizle birlikte içiyorsun. Evet Ege. Sendeyiz. Yakışır. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayan hala hissediyorum yani. Hala hissediyorum abone olmayan arkadaşlar var. Öyle videoyu seyredip kaçmakla olmaz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok memnun oluruz. Öyle mi Bulut?
Evet.
Sevinir miyiz? Mutlu olur muyuz? Nasıl mutlu oluyorsun? Ol bakayım. <laughs> Nasıl mutlu oluyorsun? Abone mi olsunlar?
Olsunlar. Çok olsunlar.
Çok abone mi olsun? Olsun mu Ege? Ne diyorsun? Abone olsunlar, like atsınlar. Bak fon müziğimiz zaten çalıyor orada. Bu fon müziği bize ait. Bunu ben kendim şey yaptım, sizlere sunuyorum arkadaşlar. Evet, kaçarın yok Ege. O yumurta suyu içilecek. Yani biraz heyecanın dinsin diye konuşma yaptım ama o yumurtayı içmen lazım. Bulut, artık top sende. Bir galip olarak onu içirmen lazım. Bence sen kendi ellerinle onu içir. Al, ona ver, içsin. Evet, kendi ellerinle ona uzat.
Al hadi.
Uzat, o kendi içsin.
Ay bir dakika, bir saniye, bir dakika.
<laughs>
Bir dakika.
Nasıl bir dakika?
<laughs> Bir dakika. Var, bir saniye dur.
Öyle yok.
Bir dakika.
Bulut ver ona sen, ver ona sen.
Hadi iç.
<laughs> Öyle bir şey yok, içeceksin. Biliyorum bak, yumurtayı çok sevdiğini biliyorum.
Neye bakıyorsun?
Aşırı sevdiğini, yani onsuz yapamadığını biliyorum. Ama bu böyle olmaz. Evet. <laughs> Evet.
Hadi
1,
Çabuk ben bunu.
iç.
2, 3.
İç.
Hadi hadi. <laughs> İçmen lazım, içmen lazım. Öyle olmaz.
Bir dakika, bir saniye.
Bir dakika mı?
Bir dakika.
Evet, bir dakika diyor.
İçemem ki ya.
<laughs> <laughs> İçemem ki yok. İçemem ki yok. Evet, 1, 2, 3.
Bir dakika, bir saniye.
<laughs>
Hadi hadi.
Alkış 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 alkış.
Bir dakika, bir saniye. Ya.
Bak fon müziğimiz bitmeden içmen lazım. Hadi alkış alkış.
Bir saniye dur.
Bulut alkış.
İçmiyor ya.
İçecek içecek içecek. İçmen lazım.
İçiyorum.
İçmen lazım. <laughs> Ambulansı ara Bulut. <laughs> Bence ambulansı ara.
<laughs>
O birazdan düşüp bayılır. Bak renkten renge gitti bak.
Üf ya.
Hadi.
Bak biliyorum, çok sevdiğini biliyorum. Yani yumurtaya bayıldığını da biliyorum. Bayıldığın için, yani birazdan bayılacağın için ambulansı da arıyoruz. Evet. Getirin ambulansı. Ver, ver. Evet, ambulansı arıyoruz. Kaçtı numarası ambulansın?
112.
112.
112.
Şunu bir açar mısınız? Tuş kilidini.
Açıldı.
Açıldı mı?
Evet.
Evet, 112 miydi?
Evet.
Hemen arıyoruz 112'yi. Nerede? 112 görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapalım. 112 ve arıyoruz. Evet. 112'yi arıyoruz. Bir saniye. Evet. Ambulans kapıda gelmek üzere. İçiyorsun Bulut.
Hadi.
1, 2, 3.
Orada içsem olmaz mı?
Orada içsen olmaz. Olmaz. Ekranda içeceksin.
Bir saniye, bir dakika.
Evet.
Hadi.
Tamam, içiyorum.
İçmen lazım.
Bir dakika, bir saniye. Bir saniye.
Hadi.
<laughs> Ya.
İçmen lazım. Bulut cezayı uygulamıyor. Nasıl olacak bu iş?
Tamam, yapıyorum. Bir dakika, bir saniye, dur yapamam.
Bak PUBG'de karakter geliyor hediye olarak. Bak PUBG'de karakteri kazanıyorsun onu içerek.
Bir saniye.
<laughs>
Hadi Ege.
Olmaz, olmaz.
Hep de bir saniye değil.
Bir dakika, çok az kaldı, içeceğim.
<laughs>
<laughs>
Olmaz. Olmaz.
Daha bir şey olmuyor.
Eyvah. Evet. Ege şu anda kendinden geçmiş durumda. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.